Kent Park'tayız. 3 ay önce yapımına başladığımız ve 3 ayda tamamlamayı planladığımız akıllı kavşak inşaatının sonuna gelmiş olduk. Hemşerilerimiz birkaç gündür akıllı kavşağı son derece güzel, verimli ve trafik kurallarına uyarak birbirinin hakkına, hukukuna saygı göstererek kullanmaya başladılar. Burada şunu görmüş olduk. Akıllı kavşağın trafik sorunun çözümüne ne derece büyük bir katkısı olduğunu görmüş olduk. Yine birileri Göbek'le akıllı kavşak arasındaki farkı görmüş oldular ve benzer çalışmalar yapmaya başladılar. Bu noktada Yozgat Belediyesi olarak örnek oluşturduk. Güzel bir örnek oluşturduğumuza inanıyoruz. Yozgat'ımızı böyle güzel bir eserle buluşturduğumuz için, Yozgat'ımıza böyle bir güzel eser kazandırdığımız için de büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. İnşallah bizler bu güzel çalışmalarımızı devam ettireceğiz.